Hoş geldiniz enişte.
Hoş bulduk kızım.
Ee, annemle beraber gelirsin diye bekliyordum.
Annem pek nazlı Necmiye. Ah, ah. Genç kız gibi ilgi alaka istiyor kendine. Neymiş efendim de bu yaştan sonra kendime aşık edecekmişim hanımefendiyi. Tövbe tövbe.
E hakkı.
Ha hakkı. Oldu olacak burnuma bir halka takıp dolaştırın bari bu yaştan sonra.
Aa, o nasıl söz enişte? İkinci baharınızı yaşarsın sen, nesi fena?
Hangi ikinci bahar güzel kızım, hangi ikinci bahar? Bu yaştan sonra bize her yer sonbahar.
Aa, deme öyle baba.
Ne diyeyim kızım? Baksana halimize. Ne tadımız ne tuzumuz ne huzurumuz kaldı. Ev sanki bomboş. Hayrola?
Şey, Neriman.
Ne halt etti gene?
Kamran'ın odasına taşındı.
Tutturdu bebeğimi babasının odasında doğuracağım diye.
Allahümme sabrin. Çık bu evden. Defol! Sana çık bu evden dedim. Defol! Yürü! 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 Yürü, yürü.
Yalvarırım. Yalvarırım gel. Bırak. Karnımda Kamran'ın çocuğunu taşıyorum.
Artık onun bile hükmü yok. Çık dışarıya.
Beyim, Allah rızası için gidecek yerim yok benim. Bir çare bir kalfayım ben.
Ne duruyorsunuz burada böyle? Herkes işinin başına. Yürü!
Ben çok canı sıkılacak. Açın.
Açın! Seyfettin Bey! Bela olurum başınıza, açın! Gitmeyeceğim. Feride gelene kadar burada bekleyeceğim. Her şeyi anlatacağım, her şeyi. O gelene kadar ölümü sürüklersiniz bu kapıdan. Açın! Yalvarırım açın. Gidecek yerim yok. Açın. İki canlıyım ben. Sizin hiç insafınız yok. Bana acımıyorsunuz, bebeğime acıyın. Açın. Yalvarırım açın. Gidecek yerim yok. Açın.
Ben dayanamayacağım, açacağım kapıyı.
Kanma onun gözyaşlarına. Sırf size eziyet olsun diye böyle yalvarıyor. İstese gidecek yeri var.
Sen ne kadar tehlikeli bir insansın. Onca yıl beraber. İlk düştüğünde sattın hanımını.
Az bile onun gibisine. Hanımım benim sevme, sevilme umudumu elimden aldı. Sevdiğim adamın hayatına sebep oldu.
Öyle mi? Bilmiyordum.
Nereden bileceğim?
Çok soğuk. Çok üşüyorum. Yalvarırım açın.
Ee, erken kalktıydım da mutfağa gidiyordum kahvaltı hazırlayayım diye.
Hanımının ne zaman gittiğini biliyor musun?
Yok. Ben kalktığımda yoktu.
Nihayet gidebilmiş.